Üçüncü hakikat. Bab-ı hikmet, hikmet kapısı ve adalet olup ismi hakim ve adilin cilvesidir. Hiç mümkün müdür ki, haşiye evet hiç mümkün müdür ki şu cümle çok tekrar ediliyor. Çünkü mühim bir sırrı ifade eder. Şöyle ki ekser küfür ve dalalet istibattan ileri gelir. Baskıdan ileri gelir. Yani akıldan uzak ve muhal görür, inkar eder. İşte haşir sözünde katiyen gösterilmiştir ki hakiki istibat, akıldan uzak görmek, olmayacak sanmak, hakiki muhaliyet ve akıldan uzaklık ve hakiki suubet, zorluk, güçlük, hatta imtina derecesinde müşkülat küfür yolundadır ve dalaletin mesleğindendir. Ve hakiki iman ve hakiki makuliyet, hatta vücub derecesinde suhulet, kolaylık iman yolundadır ve İslamiyet caddesindedir. Elhasıl ehli felsefe istibat, akla uzak, uzak görme ile inkara gider. 10. söz istibat, akla uzak, uzak görme hangi tarafta olduğunu o tabirle gösterir. Onların ağızlarına bir şamar vurur. Zerrelerden güneşlere kadar cereyan eden hikmet ve intizam ve adalet ve mizanla rububiyetin saltanatını gösteren Zat-ı Zülcelal, rububiyetin cenah himayesine iltica eden ve o hikmet ve adalete iman ve ubudiyetle tevfik hareket eden müminleri taltif etmesin ve o hikmet ve adalete küfür ve tuğyan ile isyan edepsizleri tedip etmesin. Halbuki bu muvakkat geçici dünyada o hikmet ve o adalete layık binden biri insanda icra edilmiyor, tehir ediliyor, erteleniyor. Ehli dalaletin çoğu ceza almadan, ehli hidayetin çoğu mükafat görmeden buradan göçüp gidiyorlar. Demek ki bir mahkeme-i kübraya, bir saadet-i uzmaya bırakılıyor. Evet, görünüyor ki şu alemde tasarruf eden zat nihayetsiz bir hikmetle iş görüyor. Ona bürhan mı istersin? Her şeyde maslahat ve faydalara riayet etmesidir. Görmüyor musun ki insanda bütün aza, kemikler ve damarlarda, hatta bedenin hüceyratında, hücrelerinde, her yerinde, her cüzünde faydalar ve hikmetlerin gözetilmesi, hatta bazı azası bir ağacın ne kadar meyveleri varsa o derece o uzva hikmetler ve faydalar takması gösteriyor ki nihayetsiz bir hikmet eliyle iş görülüyor.
Hem her şeyin sanatında nihayet derecede intizam bulunması gösterir ki nihayetsiz bir hikmet ile iş görülüyor. Evet, güzel bir çiçeğin dakik programını küçücük bir tohumda derc etmek, büyük bir ağacın sayfa-i amalini, tarihçe hayatını, fihriste-i cihazatını küçücük bir çekirdekte manevi kader kalemiyle yazmak nihayetsiz bir hikmet kalemi işlediğini gösterir. Hem her şeyin hilkatinde gayet derecede hüsnü sanat bulunması nihayet derecede hakim bir saniyin nakşı olduğunu gösterir. Evet, şu küçücük insan bedeni içinde bütün kainatın fihristesini, bütün hazain-i rahmetin anahtarlarını, rahmet hazinelerinin anahtarlarını, bütün esmalarının aynelerini derc etmek nihayetsiz derecede bir hüsnü sanat içinde bir hikmeti gösterir. Şimdi hiç mümkün müdür ki şöyle icraat-ı rububiyette hakim bir hikmet, o rububiyetin kanadına iltica eden ve imanla itaat edenlerin taltifini istemesin ve ebedi taltif etmesin? Hem adalet ve mizan ile iş görüldüğünde bürhan mı istersin? Her şeye hassas mizanlarla, mahsus ölçülerle vücut vermek, suret giydirmek, yerli yerine koymak nihayetsiz bir adalet ve mizan ile iş görüldüğünü gösterir. Hem her hak sahibine istidadı nispetinde hakkını vermek, yani vücudunun bütün levazımatını, bekasının bütün cihazatını en münasip bir tarzda vermek nihayetsiz bir adalet elini gösterir. Hem istidat lisanıyla, ihtiyacı fıtri lisanıyla, ıstırar lisanıyla sual edilen ve istenilen her şeye daimi cevap vermek nihayet derecede adil bir adıl ve hikmeti gösteriyor. Şimdi hiç mümkün müdür ki böyle en küçük bir mahlukun, en küçük bir hacetinin imdadına koşan bir adalet ve hikmet, insan gibi en büyük bir mahlukun beka gibi en büyük bir hacetini mühmel bıraksın? En büyük istimdadını ve en büyük sualini cevapsız bıraksın. Rububiyetin haşmetini, ibadının hukukunu muhafaza etmekle muhafaza etmesin. Halbuki şu fani dünyada kısa bir hayat geçiren insan öyle bir adaletin hakikatine mazhar olamaz ve olamıyor. Belki bir mahkeme-i kübraya bırakılıyor. Zira hakiki adalet ister ki şu küçücük insan şu küçüklüğü nispetinde değil, belki cinayetinin büyüklüğü, mahiyetinin ehemmiyeti ve vazifesinin azameti nispetinde mükafat ve mücazat, mükafat ve ceza görsün. Madem şu fani, geçici dünya ebed için halk olunan insan hususunda öyle bir adalet ve hikmete mazhariyetten çok uzaktır. Elbette adil olan o Zat-ı Celil-i Zülcemal'in ve hakim olan o Zat-ı Cemil-i Zülcelal'in daimi bir cehennemi ve ebedi bir cenneti bulunacaktır.